Ne? Ananı sikeyim. <clears throat> Eren Prime'da abone olmuş. Hoş geldin aramıza Eren. Teşekkür ederim. Kanka ben Vandal aldım ya.
Var yine.
Nice.
Var var, bayağı var, bayağı var abi.
Oy.
Helal sana. O da
Gene ben öldüm abi arkada.
Geldim.
Heal attım.
Helal.
Çok iyi be.
Helal sana. Ee, double door. iki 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 store'da, iki store'da.
One enemy remaining.
Kuruyorum abi. Backside'a kuruyorum.
Helal sana.
Helal.
Cypher'a
Sage gene duvar çekti.
Cypher şurada bak.
Tüneli vurdum. Atlıyorum aşağıya.
Şuraya Cypher.
A tarafı bir daha var, dikkat edin.
Cypher oynayabiliriz aslında.
Geliyorum be. Oynarız oynarız, geliyorum.
Trap'i var orada, kamerası var orada sadece.
Geldim ben de.
Bir tanesi A'da.
Şurada adam sol, solda.
orada.
Solda mı? Devam edelim, çıktım.
Burada da var.
İlk sol.
Adını bilmiyorum ama girişleri kapattım.
Burası var, burası var.
Window'a kurdum.
Kurabilirsin. Tamam.
Biri double orada hala. Hala double orada.
One enemy remaining.
Double orada.
Reyna double door, Reyna double door.
Double orada. yetmiş beş vurdum da çekti can.
Çektim. Aha.
Hmm.
Geldim, geldim,
Geldim, yine. Geldim.
Oy.
Nice, çok iyi Beko.
Helal.
Evet.
Ferit yine oğlum aşağı. Attım smoke'unuzu.
Bo e, bot bot low H P. Attı vuruşu gördünüz mü?
Geçti ya, inanılmaz.
Don't die so. Ölecek oğlum o ya. Side side. Lamps lamps.
Nice.
Lamp. Nothing.
I, ha I have flash for lamp. I have flash for lamp.
Nasıl kurdu oğlum?
Onun arkasına kurdu kanka. Aferin. Lamp. Lamp. Defuse, go defuse, go defuse.
Sağ taraftalar gözde.
Buradalar. Oha be.
Oy!
Lan oğlum! Gelme Mete, gelme Mete. Dur.
Bir düşman.
Double door önü seksen vurdu.
Aa, arkamız var. En arkası var.
A açılmış, A açılmış. Cave'den.
Spike down, attacker spawn.
Helal belki.
Oğlum ne oluyor ya? İki tane elbow'da var. Hiçbir şey anlamadım şu an.
Last player standing.
Nasıl ya? yüz yirmi vurdum Breach'e.
Harbi mi?
Mid var bir tane. En son sütunun üstündeydi. Helal.
One enemy remaining.
Helal.
Şaka şaka bıç yok.
Zınk. Üstüne.
Lan siktir git lan!
Bu var ya.
Hay hay hay. Seviyorsun ama seviyorsun şu an.
Kardeş.
Ananı götünden aman bak sinirleniyorum.
Çağrı sen takıl kafana göre ya. Kanka ama Sova güzel olur.
Kanka, niye bana solucan muamelesi yapıyorsun? O ne demek kanka takıl kafana göre? Takımımızın kompu...
Mid gelemez, duvar var.
Mid'den B'ye gidebilirler. Mete dönsene B'ye.
Dönüyorum abi.
Ben de
Aa şeyde.
Aa bir dakika.
Tü tüpte adam.
Aa, girdi, aa, girdi.
Anasını sikeyim.
Üçüncü ay ne kanka?
Bak sövüyor değil.
Üçüncü ay mı demişim? Özür dilerim saygılar. Teşekkür ederim.
Oh nice aim kanks.
Killjoy my wheeler.
Ay yüzünü sikeyim.
Never mind, she's dead.
Ne?
It's okay.
Orada kanks. Altta ace atıyor.
Yani bir tık zayıf gibi karşı.
Tam döneceğim sırada geldi adam. İnanılmaz zamanlamaya bak ya.
Güzel vurdu. Biri arkada, bir iki tane side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ay.
Helal. Helal.
Ayakta kalan son
Oh malak kudu. Heaven one.
Düşman kaldı.
Nice.
What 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 what.
No need to push guys.
Ananı sikeyim ya. Hayır.
Çözüyorum. Helal. Vandal var.
Plant kardeş plant.
Ananızın amına koyayım. Yardım!
Bak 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 hareketlere bak.
Gel gel gel.
Ananı avradını.
Lan çekil. Lan çekil lan. Git lan. Kim bu kim bu kim?
Ceren o Ceren.
Ceren Ceren.
yirmi beş kırk altı.
Spike down mid. One enemy remaining.
Nerede? Hadi dilenme ya.
Can you heal?
He?
Tamam, onlar orada kalsın.
yirmi saniyesi var, bekle.
Okey. Yani
Cypher.
Aa, spike'ımız yok.
Son otuz saniye.
Ya ha bir reload'dayım. Nerede diğeri? Where's last, eh?
Hı hı. Yeah.
Yeah.
Çekilin yolumdan.
Nice.
Ya, ya Balicera iki saattir bak bana game şeyden petten yazıyor, öldüreceğim.
Spike A'da düştü.
Allah'ım
Acıdı mı?
Yazma. Yazma artık.
Oy. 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 Akın.
Don't touch me. Report me please. I have three times ban. Please. Amına kodum çocuğu. Ananın gözlerini oyayım. Amına kodum. Install guy. One kill. Idiot. Ananızın amına koyayım.
Bro.
Halledim.
Son on saniye.
Ya attığı flashlara var ya.
Elbow peek.
Adios.
Elbow rest.
Elbow. Elbow da low. Low E P. Nice. No info. yedi mermi.
Five bullets.
dört mermi. Helal lan, son mermi.
Ana neyde gittim? Amına koyduğumu neydi, kafama mı çarptı?
Site çözdü.
B'yi vurdum.
Sayılmaz.
Yakın alacağım. Double door.
Be faster.
Inside, inside.
Three. One enemy remaining.
Looks like I was.
I'm in, I'm in.
One hookah, one.
Yeah, one hookah.
Shoot hooker, shoot.
Hookah down. Planting on site. O beni çekecek değil mi oraya? Çekme kral. Lütfen bırak kurayım. Ev. Nice one.
One elbow.
Yep. Al yeğenim sen bunu. Yep, one still elbow. Haha.
Allah Allah. Biri hala bende.
Vurdum bence onu ya. Harbi diyorum.
Spike olabilir ha. Kurmadılar mı? Ha, kurmuşlar pardon.
Sağdan.
Sağında.
Last player
Arka geldi.
Flash'ım var.
Vurdun onu ya.
Flash'ını attım, vurdun, üstüne koşuyor.
Go.